Bunu her videoda demekten yoruldum ama bildiğiniz gibi Cyberpunk 2077 düzeldi. Yani büyük oranda düzeldi diyelim. Ama bugün oyunun olmadığı şeyleri değil, olup da size söylemediği gizli özellikleri göstereceğim. Cyberpunk 2077 özellikle 2.0 ve Phantom Liberty çıktıktan sonra gerçekten çok ama çok değişti. Oyunun oynanış dinamikleri, araba sürüş dinamikleri, sibernetikler ve açık dünyada karşınıza çıkabilecek bir ton rastgele gelişen olaylar falan derken Cyberpunk 2077 şu noktada çok çok iyi bir konuma evrilmiş durumda. Phantom Liberty ise bunun üstüne koyarak hikaye anlatımı ve görev dizaynı konusunda da oyunu bayağı eğlenceli kılmayı becermiş. Ama bu güncellemenin size direkt söylemediği oyuna 2.0 ile birlikte eklenen gizli özellikler var. Eğer oyuna yeni başlamayı düşünüyorsan veya oyunu oynayıp bitirdiysen bile henüz bilmediğin özellikler olabilir. Ama merak etme, çünkü bu videodan sonra bilmediğin, duymadığın özellik kalmayacak. Mesela 2.0 ile birlikte artık açık dünyada dolaşırken çete üyelerinin kargaşa çıkardığını, polisler tarafından kovalandığını görebiliyoruz. Hatta bazen çetelerin başka çetelere basmaya gittiğine bile şahit olabilirsiniz. Bu çeteler kapışırken araya dalıp sadece bir tane çeteye yardım ederseniz yardım ettiğiniz elemanlar size saldırmıyor ve işi bitirmenize yardımcı oluyor. Bazen çete savaşları dışında polislerle çetelerin de organik bir şekilde kapıştıklarına denk gelebilirsiniz. Burada da aynı şekilde polise veya çetelere yardım etmek size kalmış durumda. Tabi polislere saldırırsanız bir de üstüne gelecek bir ton kargaşayla uğraşmanız gerekecektir. Polislerle alakalı bir diğer şey de açık dünyada dolaşırken artık sizin haricinizde bir şeylerle uğraştıklarını görebiliyorsunuz. İşte başka çetelere kovalıyorlar veya yolda arabayı kenara çekip insanları sorguladıkları bile oluyor. 2.0 ile birlikte ufak tefek UI geliştirmeleri de oldu. Mesela artık hızlı seyahat yaparken sadece hızlı seyahat noktalarını değil, haritadaki önemli olabilecek tüm mekanları görebiliyorsunuz. Yani oh be, sonunda bunu ekleyebilmeyi akıl etmişler. Oyun ilk çıktığında çok iyi hatırlıyorum. Göreve ışınlanacağım. 2 saat fast travel ekranından çıkıp görevin yerine bakıp sonra tekrar fast travel ekranına giriyorum falan. Bu her ne kadar küçük bir detaymış gibi gözükse de bayağı kullanışlı olmuş. Artık araba sürerken kapışma sırasında veya manyak gibi sürüyorsunuz, yolda giderken arabanız parçalanırsa anında tekrar çağıramıyorsunuz. Yaklaşık 5 dakika kadar beklemeniz gerekiyor. Önceki versiyonlarda sanki aynı arabadan 100 tane varmış gibi tak tak çağırabiliyorduk. Biraz daha gerçekçi olsun diye böyle bir bekleme süresi koymuşlar. Hatta orada araba onarılıyor bile yazıyor. Ayrıca arabalardan bahsetmişken arabalar artık rastgele telefona gelen mesajlardan değil de adam akıllı gidip internet sitesinden sipariş veriyorsunuz. Ayrıca eğer silahlı araba aldıysanız araba çağırma ekranında eğer silahlıysa araç minik logoların üstünde silah sembolü oluyor. O şekilde de çağırdığınız aracın kombata hazır olup olmadığını kolayca anlayabilirsiniz. Benim hiç silahlı arabam yok, alacak param da yok diyorsan hiç merak etme. Çünkü oyunda bulabileceğin en iyi silahlı araçlardan birisini bedavaya sahip olabilirsin. Eğer şu an ekranda gösterdiğim konuma gidersen şöyle bir araç göreceksin ve otomatik bir görev başlayacak. Hatta Johnny çıkıp araçla alakalı yorum bile yapıyor. Etraftan anahtarları bulmalısın diyor. Zaten anahtarlar da gösterdiğim gibi hemen yanındaki kutuda ve hayırlı olsun, bedavaya baya güzel bir silahlı aracınız oldu. Ayrıca bunu almak istiyorsan oyunun prologundan sonra buraya gelmen lazım. Onu da eklemiş olayım. Eğer bu bilgiyi ilk defa benden duyduysan videoyu beğenmeyi de unutma agam.
Sandevistanlar. Ben oyunu ilk oynarken çok fazla kullanmamıştım ama özellikle animenin de popülerliğiyle beraber ağır çekime geçip düşmanların içinden geçmek bayağı kullanılan bir şey oldu. Bu ağır çekime geçmenizi sağlayan Sandevistanlar da 2.0'la birlikte biraz olsun değiştirilmiş durumda. Artık istediğiniz zaman Sandevistan'ı açıp kapayabiliyorsunuz. Aç kapa yapa yapa etrafta dolaşabilirsiniz. Eskiden tek seferlik kullanıyordun, sonra tekrar dolmasını bekliyordun falan. İşte o sorunu ortadan kaldırmışlar. Ayrıca oyuna ekledikleri araba kombatı ile beraber Sandevistan'ı arabadayken de kullanabiliyorsunuz. Siber eklentilerden bahsetmişken de zaten siber eklenti muhabbeti tamamen değişti, onu biliyorsunuz. Ayrıca siber donanımları satma özelliği de eklendi. Eskiden satamıyordu, koleksiyon gibi duruyordu yani. Şimdi gidip elinizde fazladan bulunan kolları bacakları iyi bir paraya satabiliyorsunuz. Sadece siber eklentiler de değil, oyundaki bazı eşyalar da değişmiş durumda. Mesela her şeyinizi hayvan gibi yükseltmenizi sağlayan tek kullanımlık olan şu eşya oyunda sadece bir noktada damdama yardım ederseniz tek kullanımlık olarak elinize geçiyordu. Bu eşyayı artık nadir de olsa oradan buradan bulabiliyorsunuz. Özellikle DLC'yi satın alanlar için Dogtown'daki çete üyelerinden bayağı bir düştüğünü görmüştüm. Ayrıca artık oyuna girer girmez götümüzü başımızı siber eklentiyle donatamıyoruz. Her bir parçayı level atladıkça kazanıyoruz. Mesela kol sibernetiklerini 10. levelden sonra açmaya başlıyoruz ve onun gibi şeyler devam ediyor. Oyunda düşmanlarla kapıştıktan sonra artık sadece silah değil, kırılmış silah düşürdüklerini göreceksiniz. Bu silahları mantıken kullanamazsınız tabi, kırıklar, ama almadan geçmeyin çünkü alırsanız anında silahı parçalayarak craft malzemelerine dönüştürüyor. Bu sayede zaten istediğiniz silahı daha rahat bir şekilde üretebilirsiniz. Silahlardan bahsetmişken de termal katana istiyorsanız ve henüz bulamadıysanız tam şu anda haritada gösterdiğim noktaya giderek bedavaya termal katana sahibi olabilirsiniz. Tam bu noktadan binaya girin, aşağı kata doğru inin ve eninde sonunda fırın tarzı bir yer göreceksiniz. İstediğiniz katana zaten orada duruyor olacak. Onun dışında arabada ateş etme özelliği geldi. Zaten bunu biliyorduk. Onun yanında motor sürerken katana kullanma özelliği de geldi. Belki fark etmemişsinizdir ama motor kullanırken silah çekmeye basarsanız elinize katana alıp motorla kese kese ilerleyebilirsiniz. Muhtemelen fark etmediğiniz bir diğer özellik ise yeni arcade oyunları eklendi ve bu sadece bir arcade oyunu gibi de değil. Şöyle ki Trama Drama adındaki bu arcade oyununu oynayıp en yüksek skoru elde edebilirseniz, gerçi en yüksek rekoru da elde etmek bayağı zorlayabilir. Eğer kolay yoldan halletmek isterseniz de öncelikle Trama Drama oyununu bir bulun. Şu an ekranda gösterdiğim noktaya giderseniz orada var mesela. Oyunda biraz ilerleyin. Westbrook'ta geçen 3. kısma geldiğinizde etrafta pompalı bulmaya çalışın. Bir süre sonra bir helikopter gelecek, onu da patlatın ve iki helikopter geldiğinde ise ekranın sol tarafına geçip en yüksek skora sahip olana kadar sabit durup ateş edebilirsiniz. Tüm bunları yaptıktan sonra eve geldiğinizde Trauma Team'in sitesinde sizi kutluyorlar. Şöyle hoş bir figür ve full Trauma Team kostümü veriyorlar. Yani CD Projekt Red'in söylemediği bir detaya göre bence bayağı hoş olmuş. Ayrıca artık evinizde Johnny de var. Yani istediğiniz zaman eve gidip oturup Johnny ile belli konular hakkında sohbet edebilirsiniz. Cyberpunk eklenen tek arcade oyunu bu kadar da değil. Eğer haritanın şu kısmına gidip ekranda gördüğünüz binaya girerseniz içeride kenarda bulabileceğiniz bir oyun daha var. Bu oyunda ise Johnny Silverhand olarak oynuyoruz ve Arasaka binasını basıyoruz. Peki bu oyun niye sadece buraya özel? Neden şehrin başka hiçbir yerinde yok dersiniz de emin değilim ama sanırsam tüm tuhaf duran bu şeylerin Cyberpunk'ın henüz çözülmemiş PF06B5 gizemiyle alakalı olduğu söyleniyor. Bu gizem düşündüğünüzden çok daha büyük bir şey olabilir. Ben de zamanında zaten bu konuyla alakalı iki video yapmıştım. Onlara da sağ üstten bakabilirsiniz. Bildiğin içim dışım Cyberpunk olmuştu ya. Arada bir Cyberpunk'tan çıkıp başka oyunlara da girdiğim oluyor. Tabii ki sabah akşam Cyberpunk oynamıyorum. Hatta bir sürede bu videonun da sponsoru olan Beast'i bayağı eğlenerek oynuyorum. Beast tam sürümü seneye çıkacak olan, son zamanlarda aşırı aşırı beğenilen Baldur's Gate 3'ten ilham almış bayağı zevkli bir oyun. Hatta oyunun ilk kısımları Karadeniz Osmanlı'da falan geçiyor. İlk gördüğümde ben de bayağı şaşırmıştım. Oyun tabi daha geliştirme aşamasını tamamlamadığı için biraz tuhaf duruyor. Ama onun dışında oynanış döngüsünü ve özellikle ara sahnelerde bayağı kaliteli bir iş başarmışlar. Oyunu oynarken bir noktada bu nasıl erken erişim oyunu diye kendimi sorguladım. Yani oyun hiç fena durmuyor. Oynanış kısmı sıra tabanlı taktiksel bir oynanışı destekliyor. Aynı Baldur's Gate 3'te olduğu gibi. Karakterlerin kendine has özellikleri var. Yakın ve uzak mesafe silahları var ve her turda yapabilecekleri hamle sayısı var. Mekaniklere alışıp oyuna dalmaya başladığınızda her şey çok daha eğlenceli hale geliyor. Tüm her şeyi kavradığınızda oyun çok zevkli olsa da biraz kolaylaşıyor bile diyebilirim. Oynadığım kadarıyla oyun sinematik ara sahne ve taktiksel combat sırasında git gel yaparak bir döngü tutturmuş. Hiç de fena olmamış açıkçası. Beni eğlendirmeyi başardı. Oyunda biraz ilerleyince ana karakterimizin Türk bir usta tarafından yetiştirildiğini ve genetik bir bozukluğa sahip olduğunu öğreniyoruz. Hatta arada sırada yaratığa, yani oyunun da ismi olan Beast'e dönüştüğünü görüyoruz. Oyunun ilk kısımlarını bitirdikten sonra RPG mekaniği olarak karakterlerimizin çoğunlukla bu noktaya gelene kadar neler yaptığını, neler uğraştığını seçebiliyoruz. Karakterimizi tasarladıktan sonra kendi ekibimizi belirleyerek farklı farklı maceralara çıkıyor. Oyunun bize neler sunabileceğini daha net görüyoruz. Oyunun diğer benzerlerinden farklı birkaç mekaniği de dediğim gibi bizim eleman Anton yaratığa dönüşebiliyor. Bu da şu şekilde işliyor. Eğer combat sırasında kendi takım arkadaşlarınızı öldürürseniz Anton bir noktadan sonra çıldırarak yaratığa dönüşüyor. Takım arkadaşı kaybetmiş olsanız da güçlü bir hale geldiğinizden o şekilde düşmanları daha rahat bir şekilde yenebiliyorsunuz. Oyunun en sevdiğim yanlarından biri de sıra düşmanlara geldiğinde oyunu hızlandırabiliyoruz abi. Yani oh be, şu özellik Baldur's Gate'de bile yok. Valla teknik olarak oyunun bazı kısımları bana ilaç gibi geldi. Eğer sen de deneyimlemek istersen sabitli yorumlardaki linkten Beast'in sayfasına gidip oyunu istek listene ekleyebilirsin. Ayın 25'inde başlayacak olan açık beta sürecine katılarak da oyuna ve dolaylı yoldan bana da destek olabilirsin. Yapman gereken tek şey linke tıklayıp oyunu istek listene almak. Cyberpunk'a dönecek olursam artık elinizde silah varken B'ye basarsanız silahı ilk aldığınızdaki animasyonu yapacak. O animasyonlar bayağı havalı oluyordu. Bu sayede istediğiniz kadar farklı farklı havalı animasyon izleyebilirsiniz. Ayrıca artık haritanın şurasındaki değişik mezarlıkta Edgerunners animesindeki bazı önemli karakterlerin notlarını bulabiliyorsunuz. Cyberpunk'ın ta 10 yıl önce ilk duyurulduğunda yayınlanan fragmanını hatırlıyor musunuz? Bayağı güzel bir fragmandı. Mantis kollarına sahip bir Siber Psycho ile kapıştıklarını gösteriyorlar. Sonra kapıştıkları bu Siber Psycho'nun belli olaylar sonrasında MaxTac üyesi olduğunu öğreniyoruz ve orada da fragman bitiyordu. Ayrıca bir not, bu fragmanın Witcher 3 bile çıkmadan önce yayınlandığını biliyor muydunuz? Yani artık biliyorsunuz. Oyunla alakalı kısmı ise bu fragmanda MaxTac üyesi olmuş kadının Mantis kollarına sahip olabiliyorsunuz. Phantom Liberty'yi oynarsanız bir noktada size ödül olarak veriyorlar bu kolu. Ama daha erken ve DLC'yi satın almadan sahip olmak isterseniz haritanın tam şurasında olan lüks kıyafet satan mağazaya gitmeniz gerekiyor.
Bu mağazaya gidin, bir şeyler alın, kafanıza göre takılın. İlk başta hiçbir şey olmayacak fakat bir iki gün sonra tekrar bu mağazaya geldiğinizde bir Siber Psycho tarafından mağaza saldırıya uğruyor ve gizli bir görevi aktifleştirmiş oluyorsunuz. Tam da işte bu sırada MaxTac olay yerine gelip sizi sorguluyor ve MaxTac ekibinin başındaki kadın da tam olarak bu fragmanda gördüğünüz kadının aynısı. Normalde sizi sorguluyorlar, bir süre sonra gidiyorlar ama 2.0 ile birlikte bunlar tam giderken saldırmaya başlarsanız ve yenmeyi becerirseniz, çünkü gerçekten MaxTac ile kapışmak düşündüğünüzden çok daha zor. Bu kadının mantis kollarını cesedinden alabiliyorsunuz ve tebrikler, 10 küsur yıl önceki mantis kollarına sahipsiniz. Peki normal kollardan farkı ne derseniz de mavi ve düşmanların kanamasını sağlıyor. Ha bir de finisher atınca hafiften can yeniliyor. Yani kafi özellikler diyebiliriz. Onun dışında 2.0'ın üstüne Phantom Liberty'nin de oyuna eklediği bir ton özellik var. Hatta bir noktada daha DLC'ye başlamadan bile Idris Elba'nın karakteri Solomon Rees'i bulabiliyorsunuz. Ama aşırı detaya girip spoiler vermemek için bu videoluk es geçiyorum. Eğer Phantom Liberty'de eklenen gizli özellikleri merak ediyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve takipte kalmak için abone olmayı unutmayın efendim. Özellikle şu gizem videosunu kesin hazırlayacağım. Emin ol onu kaçırmak istemezsin. O zaman hadi ben kaç.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.